Herkese selamünaleyküm, hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu Trendyol Go nedir? Hangi illerde mevcut? Hangi illerde faaliyet gösteriyor? Hangi illere gelecek? İstanbul, Anadolu ve Avrupa yakasında hangi bölgelerde, semtlerde faaliyet gösteriyor? Trendyol Go hızlı market nedir? Trendyol Go hızlı yemek nedir? Bunlarla ilgili bir video düzenledim. Videoma geçmeden önce arkadaşlar, dün bir abimizle tanıştım. Nurettin abim. Kendisi şu anda İngiltere'de yaşıyor. Kardeşini ziyarete gelmiş Ümraniye'ye. Orada tanıştım. Oradan bizim kanalımızı takip ediyormuş. Yeğenleri de bizim kanalımızı izleyerek Trendyol Go'ya başlamışlar. Ben vesile olmuştum. Yeğenlerle de tanışmıştım. Abim bana bir teşekkür videosu hazırlamış, yollamış. Onu izleyelim arkadaşlar. Videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.
Mustafa kardeşim, ben dün akşam seninle konuştuktan sonra bir video çekmeye karar verdim seninle ilgili. Bu teşekkür videosu olsun istedim. Böyle güzel insanların çevremizde olması beni çok mutlu etti. Buradan bu videoyu da yayınlarsan eğer ben Mustafa'nın adına konuşuyorum. Bak kendim adıma değil de herkesin Mustafa Kaya'ya abone olsun. Şu hemen solda görüyor musun? Oraya tıklayın, abone olun. Mustafa kardeşim, seni tebrik ediyorum. Ben bunu hayatımda ilk defa gördüm seni o gün. İnsanlığın olsun, hani çıkarsız yardımların olsun. Benim yeğenler anlatıyorlar bunu. Ben de geldiler böyle böyle dediler, Mustafa abi böyle, Mustafa abi şöyle. Ben hepsinin adına, yeğenlerimin adına, kardeşlerimin adına, hepsinin adına sana çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu çekmeye karar verdim. Çok güzel bir video çekmek istedim ama kısa olsun. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Senin gibi Mustafa Kaya kardeşim, senin gibi adam bu dünyaya çok lazım ya. Çok lazım. Görüşmek üzere.
Nurettin abim, ağzına yüreğine sağlık. Allah razı olsun. Çok güzel video olmuş abi. Buradan abi senin vesilenle kanalımıza abone olan, destek olan, İngiltere'den ve İstanbul'dan bizim kanalımızı takip eden abilerimize, kardeşlerimize, ablalarımıza sonsuz saygılar, selamlar olsun abim. Evet arkadaşlar, Trendyol Go nedir dedik. Trendyol Go akıllı cihazlar üzerinden online market alışverişlerinin yapılabilmesini sağlayan ücretsiz teslimat ile yarım saat içerisinde teslimat sloganıyla başlayan Trendyol'un online market alışveriş uygulamasıdır. Online hızlı market olayında çok kısa sürede baya başarılı oldular ve ardından hemen online hızlı yemek eklemesini sistemlerine dahil ettiler ve müşterilerinin restoran ve yemek ihtiyaçlarını hızlı ve güvenilir bir şekilde karşılamaya başladılar. Biliyorsunuz arkadaşlar, ilk önce Beşiktaş'ta faaliyete başladılar. Beşiktaş'ın küçük bir bölgesinde faaliyete başladılar. Ardından Anadolu yakasında faaliyet gösterdiler ve şu anda da İstanbul'un bütün Avrupa ve Avrupa ve Anadolu yakasında İstanbul'un hemen hemen bütün semtlerinde Trendyol Go faaliyet göstermeye başladı. Bu semtler hangileri arkadaşlar? Avrupa yakasında Sarıyer, Kağıthane, Beşiktaş, Şişli, Fatih, Zeytinburnu, Bayrampaşa, Eyüp, Gop, Güngören, Esenler, Bağcılar, Bakırköy, Bahçeli Evler, Küçükçekmece, Bahçeşehir, Tahtakale, Başakşehir, Avcılar, Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece. Yani nereden baksanız arkadaşlar Bulgaristan sınırına kadar dayandılar ve bu süreyi yaklaşık 9 ay içinde yaptılar. Anadolu yakasında da Üsküdar, Kadıköy, Ataşehir, Ümraniye, Maltepe, Sancaktepe, Sultanbeyli, Çekmeköy, Kartal, Pendik ve sırada yeni bölgeler açılıyor. Tuzla ve Gebze inşallah sisteme dahil olacak arkadaşlar. Yani 9 ay içinde başlangıçta bir 20-30 tane kurye arkadaşımızla başladılar. Bütün videolarımda söyledim. Aile çok çabuk büyüdü. Trendyol zaten bildiğiniz üzere büyük bir firmaydı. Trendyol Go'yu da sistemine dahil ederek hızlı market ve hızlı yemek olayını sistemine dahil ederek da büyüdü ve müşteri potansiyeli her geçen gün gittikçe artıyor. Tabi bu yemek ve restoran olaylarında arkadaşlar şöyle bir işleyiş var. Birçok arkadaşımız bunların sorularını sormuş. Abi restoranlarda, marketlerde siparişleri biz mi hazırlıyoruz? Gittiğimiz zaman siparişler hazır oluyor mu? Paket başı sistemine geçeceğiz, çok bekleyeceğiz mi? Gibi birçok soru sormuşsunuz arkadaşlar. Bunların da dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar market olayında şu anda hemen hemen hiçbir arkadaşımız ben aşırı derecede bekledim diye bir şikayeti yok. Bize siparişler sistemden düştükten sonra zaten markete de siparişler aynı anda düşüyor. Markete en yakın arkadaşımızı sistem atıyor. Markete geldiğimiz zaman çok aşırı derecede yoğunluk yok. Bazı arkadaşlarımız diyecek ki abi işte ben yeri geldi bir saat bekledim, yarım saat bekledim, 40 dakika bekledim gibi şeyleriniz olacak. Arkadaşlar onların hepsinin üstesinden geldiler. Biliyorsunuz marketlerde bizim standlarımız yapıldı. Marketler market çalışanlarını yükseltti. Sistem yerine oturdu. Bu her yerde aynıdır. Siz de biliyorsunuz yeni bir sistem. Hataları, eksikleri tabii ki oldu, olacak. Ama şu anki sisteme baktığınız zaman, aradan 9 ay geçme süresine baktığınız zaman ne restoranlarda ne marketlerde bekleme süreleri o kadar geç değil. Zaten biz yarım saat içinde müşterimize siparişlerimizi ulaştıracağımız için marketteki ekip de bizim siparişlerimizi en hızlı şekilde hazırlamaya çalışıyorlar. Siparişlerimizi hazırladıktan sonra zaten hazır ol butonuna basıyor. Hazır ol butonuna bastıktan sonra bizim sistemimiz üzerinde telefonunuzda yani siparişiniz hazırlandı. Bildirimi geliyor. Siz de markete gidip siparişlerinizi alıyorsunuz ve müşterilerine, Trendyol Go'nun müşterilerine, Trendyol'un müşterilerine siparişlerinizi teslim ediyorsunuz. Yalnız arkadaşlar yemek olayında Sipariş size düştükten sonra genelde çok çabuk soğuması düşünülen yemekleri restoranlar hazırlamıyor. Çünkü siz restorana vardığınız zaman, sipariş numaranızı söylediğiniz zaman restoran sizin siparişinizi döner arkadaşlar diyelim, hamburger diyelim, bunları 5-10 dakika içinde müşterisine siparişleri sıcak gitsin diye, Trendyol'un müşterilerine siparişler sıcak gitsin diye anında size hazırlayıp veriyorlar. Market olaylarında hemen hazırlıyorlar. Zaten gidiyorsunuz, siparişiniz hazır, alıp müşterilere götürüyorsunuz. Yemek olaylarında da arkadaşlar dediğim gibi siz zaten yakın restoranlara yakın kurye olduğunuz için en geç restorana ulaşma süreniz 10 dakika. Restorana geldiğiniz zaman, içeri girdiğiniz zaman restoran yetkilileri sizi gördükten sonra siparişlerinizi hazırlıyorlar arkadaşlar. Size teslim ediyorlar. Siz de müşterilerinize pardon özür diliyorum, Trendyol'un müşterilerine yemeklerini hızlı ve sıcak bir şekilde teslimatını yapıyorsunuz. Trendyol Go'yu kısaca anlattık arkadaşlar. Şimdi başka bir konuya geçelim arkadaşlar. Buradan müjdeler olsun diyelim yine. Trendyol'un videolarına <laughs> yetişemiyorum. Başka başka videolar da çekeceğim ama bir türlü Trendyol'un hızına yetişemiyorum. Çünkü hep güzel güzel duyumlar alıyorum. Şimdi arkadaşlar Anadolu yakasında Trendyol Tuzla bölgesini açacak. Ardından inşallah Gebze bölgesini açacak. Tuzla bölgesinde ve Gebze bölgesinde, Gebze ile Tuzla yakın arkadaşlar. Hani illa benim bölgeme gelsin bekleyeyim diye düşünmeyin. Trendyol Go Tuzla bölgesini, yanlış bir bilgi vermeyeyim de haftaya veyahut da 2 hafta sonra Tuzla bölgesini açacak. Anadolu yakasında arkadaşlar bütün bölgelerde şu anda eğitimler devam ediyor. Birçok arkadaşımızı sisteme dahil ettiler. Birçok arkadaşımız sisteme dahil oldu. Ama sisteme dahil olanların yerine de arkadaşlarımız eğitim almaya başladı. Anadolu ve Avrupa yakasında eğitimler devam ediyor arkadaşlar. Eğitimlere girin. Lütfen hani beni çağıracaklar, beni bekleyeyim, başvuru yaptım, çağırsınlar öyle eğitime gireyim değil. Başvurularını yapan arkadaşlarımız, eğitime girmeyen arkadaşlarımız Anadolu ve Avrupa yakasında eğitimler devam ediyor. Eğitimlere girin ki arkadaşlar bölgeler açıldığı zaman, bölgelere alımlar açıldığı zaman hemen sizi müdürlerimiz, bölge sorumlularımız sisteme dahil etsinler. Tuzla'da oturan arkadaşlarımız da arkadaşlar videomu seyrettikten sonra bir an önce İstanbul Anadolu yakasındaki İnönü Caddesi 97 numaradaki adresimize gitsinler, eğitimlere katılsınlar. Yakında Gebze'de inşallah faaliyette olacak. Şu anda Ankara açıldı, Ankara ofisimiz açıldı. Ben Ankara'da bana numaralarını atan, YouTube'un yorumlar kısmında bana numaralarını atan arkadaşlarımla iletişime geçtim. Onlara müjdeyi verdim. Nasıl başvuracaklarını anlattım. Orada bizim bir abimiz var. Abimize de hani bir rica ettim. Küçük bir WhatsApp grubu kur. Bu kardeşlerimizi de aranıza alın. Orada güzel bir arkadaşlarınız başlasın. Şimdiden yaklaşık Mart'ın başında inşallah Trendyol Go Ankara'da faaliyet gösterecek. Birçok arkadaşımız yazıyor. Antalya'ya gelsin, İzmir'e gelsin, Bursa'ya gelsin, Kocaeli'ye gelsin. Kocaeli ile Gebze zaten yakın, sınır sayılır. Oradaki arkadaşlarımıza zaten müjdesi var, verdik. Gebze'ye de inşallah faaliyet gösterecek. Yalnız arkadaşlar biliyorsunuz Bu tarz şeyler hani böyle hadi istedim dediğin zaman olmuyor. İnşallah zaten Trendyol'un da şu anda aklındaki tüm Türkiye'ye yayılmak, tüm Türkiye'de faaliyet göstermek, ama bunlar zaman alacak arkadaşlar. Tabii ki Ankara oturacak, Ankara'daki kuryeler oturacak, müşteriler oturacak. Ankara olayı da bittikten sonra zaten şu an İstanbul bile saydım az önce İstanbul'da faaliyet gösteren semtleri, yani küçücük bir yerde başladılar, Beşiktaş bölgesinde başladılar ve 9 ay içinde bütün İstanbul'a hemen hemen yayıldılar. İnşallah Ankara'dan sonra da temennimiz, benim kendi temennim, Bursa, İzmir, Antalya bölgelerine de gelecek ama sabırlı olun. Bu olaylarda çok arkadaşımız yazıyor İzmir'e gelsin. Hatta bir arkadaşımız var İzmir diye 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 en son İzmir'e de getirttirecek. Arkadaşlar güzel bir firma, sağlam bir firma. Biz çalışıyoruz. Birçok kurye arkadaşımız çalışıyor. 3500 kurye olacağız neredeyse. Birçok kurye arkadaşımız Trendyol vesilesiyle evine ekmek götürüyor, ekmek kazanıyor. Firmamız her geçen gün zaten şu anda İstanbul'da bütün her yere baktığınız zaman, her sokaklara, her illere baktığınız zaman, kafanızı çevirdiğiniz zaman hep Trendyol Go kuryelerini göreceksiniz. İnşallah da İstanbul'da en ön sıralarda faaliyet göstereceğini umut ediyorum. Dualarımız bu yönde. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Tuzla ve Gebze, İstanbul Anadolu yakasında Tuzla ve Gebze bölgesi açılacak inşallah. O bölgelerde oturan arkadaşlarımız eğitimlere direkt gitsinler, eğitimlere girsinler. Zaten eğitim veren bölge müdürlerimiz, oradaki yetkili arkadaşlarımız sizin kafanızdaki bütün soruların detaylarını cevaplayacak. Ama bölgeler açıldığı zaman biliyorsunuz arkadaşlar kontenjanlarla sınırlı. Lütfen benim bölgem açılsın, benim bölgem açılacak, Mustafa abi video yapacak, biz gideceğiz diye hani düşünmeyin. Tabii ki videosunu yapacağım, anlatacağım buradan sizlere ama bu söylediğim bölgeleri Tuzla ve Gebze bölgesine zaten Trendyol şu an Kaynarca bölgesine kadar çalışmalar yapıyor. O bölgeye kadar açıldı. O bölgedeki arkadaşlarımız zaten faaliyette. Şimdi Pendik ve Kaynarca'dan sonra olan kısmı açacaklar. Tuzla bölgesini, ardından da Gebze bölgesini açacaklar inşallah. Bu bölgelerde oturan arkadaşlarımız başvurularını yapsınlar. Ofise gitsinler. Ofisteki arkadaşlarımız zaten gereken olayları anlatacaklar. Kafanıza takılan soruları da arkadaşlar yorumlar kısmından yapın. Yine söylüyorum, kanala abone olmayan arkadaşlarımıza cevap vermiyorum. Abone olan arkadaşlarımıza anında dönüşler sağlayacağım. Elimden geldiği kadar destek olmaya çalışacağım. Videomu bitirmeden önce arkadaşlar birçok arkadaşımıza vesile olduk. Yardımcı olduk. Vesile olduk derken sistemi anlattık. Nasıl işlediğini anlattık. Bize ulaşan YouTube'un yorumlar kısmından telefon numaralarını bırakan, Instagram'dan yazan, özelden yazan arkadaşlarımıza sistemi anlattık. Ne yapmaları gerektiğini anlattık. Hangi motosikletleri almaları gerektiğini söyledik. Sistem nasıl işler, ücretlendirmeler nelerdir? Bunları anlatıyoruz. Zaten ofisimize de bunları anlatıyorlar da birçok arkadaşımız hani her seferinde gidip gidip oradaki arkadaşlarımızı rahatsız etmemek adına bana ulaşıyorlar. Beni rahatsız ediyorlar. Ben de seve seve sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Birçok arkadaşımız hediye yollamış. Allah razı olsun hediyelerinizden. Abiler çok sağ olun. Baya bir arkadaşımız bugün bir hediye yollamış. Devamı da gelecekmiş. Arkadaşlar böyle şeylere gerek yok. Ben bu işi menfaat karşılığı yüzünden yapmıyorum. Biliyorum gönlünüzden kopuyor. Gönlünüzden geliyor. Buna da bir şey diyemiyorum. Buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalımız giderek büyüdü. Baya bir arkadaşımız, sevenimiz, dostumuz oldu. Hepinizden Allah razı olsun. Sizin vesilenizle kanalımız giderek büyüyor. Ben de sizin vesilenizle buradan elimden geldiği kadar sizleri aydınlatmaya çalışıyorum. Bu güzel hediyeleriniz için sonsuz teşekkürler ediyorum. Özellikle Erhan abim güzel bir hediye yapmış. Sizin yanınızda açmayayım. Videoyu da uzatmayayım. Buradan bütün arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun. Ben de sizleri seviyorum. Bana bu şekilde hani utandırıyorsunuz. Gerçekten utandırıyorsunuz. Ama yine de Allah razı olsun. Sizin sayenizde kanalımız daha da güzel yerlere gelecek. İnşallah. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.